Sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar merhaba. Ben Ayşen Aldo. YouTube kanalımda Ağustos ayı 2022 burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sizlere güzel haberlerim var. Gökyüzünden çok güzel etkiler alıyorsunuz. Öyle güzel bir Ağustos ayı geçireceksiniz ki biraz sonra detaylarıyla anlatacağım sizlere bunu. Ancak aramıza yeni katılmış arkadaşlara merhaba demek istiyorum. Sizler de hoş geldiniz. Sizler de videoyu izledikten sonra beğen butonuna basar, bildirim zilini açar ve kanalıma abone olursanız bu güzel aileme siz de katılmış olursunuz. Ve bundan sonraki paylaşacağım videolardan da hemen haberiniz olur. Sevgili dostlarım, sizleri çok bekletmek istemiyorum. Hemen Ağustos ayı burç yorumlarınıza geçelim. Bizleri bulunduğu evin konumuna göre etkileyerek onun etkilerini üzerimizde hissettiren Mars'la başlamak istiyorum. Mars Temmuz ayı boyunca Boğa burcundaydı. Ağustos ayının 20'sine kadar yine seyahatine Boğa burcunda devam edecek. Sizin de 8. evinizde oluyor. Biliyorsunuz Mars olduğu yerde mücadele getirir, hareket getirir, bir koşturmaca getirir. Sizin 8. ev konularınızda hayata olan mücadelenizde biraz daha hareketlenme göreceksiniz. Tabii ki öncelikle finans konuları sizin en çok yoğunlaştığınız konular olabilir. Ödemeler, krediler, nafaka ya da tazminat gibi konular, iş ortaklarınızla yaptığınız harcamalar veya aile bireyleriyle ortak kazançlarınızdaki harcamalarınız gibi konularda ayın 20'sine kadar bu tür konular mücadelenizi devam ettirecek. Mars biraz sağlık konularını da tetikler. Bu dönem içerisinde bedensel sağlığınıza ve ruhsal sağlığınıza biraz daha dikkat etmelisiniz. Ruh sağlığınızı çok sağlam tutmalısınız. Bedensel sağlığınızda da daha özen göstermeli ve daha ihtinalı olmanızı önerir sizlere. Ağustos'tan sonra Mars İkizler Burcu'na geçiyor 20 Ağustos'tan itibaren. Sizin de 9. evinize geçecek. 20'sinden sonra gündeminiz yurt dışı konuları olabilir. Yayıncılık işleriyle uğraşıyorsanız, dijital işlerle uğraşıyorsanız buralarda yeni haberler alabilirsiniz. Ya da işlerinizde bir hareketlenme görmeniz de çok mümkündür. Birçok terazi burcu ise ayın 20'sinden sonra sanki hayatlarını sorgulayacaklar, kendi inançlarını sorgulayacaklar. Hayata bakış açınız belki de biraz daha değişecektir. 20'sinden sonra felsefi olarak hayata bakış açınızı da değiştirebilirsiniz sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar.
Güneş 23 Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda, sizin 11. evinizde. Bundan şunu anlıyoruz. 23 Ağustos'a kadar 11. ev konularınız odak noktanız haline gelecektir. Öncelikle de dikkatimizi çeken yaşama olan umudunuz yeniden yeşermesiyle hayallerinizin ve planlarınızın peşinde daha istekli, daha arzulu koşmanız, iş ve kariyer hayatınızda ilerleme istediğiniz, daha çok kazanma isteğiniz 23 Ağustos'a kadar daha da coşacak. Hayata olan bağlılığınız ve mücadele gücünüz de artacaktır. Sevgili terazi burçları, bu mücadelenizin, bu koşturmanızın meyvelerini toplama zamanınız artık geldi. Şimdi o mücadelelerin, o koşturmaların keyfini çıkaracaksınız. Birçok terazi burcu bu hayat mücadelesinde, iş hayatı, sosyal hayattaki ikili ilişkilerdeki mücadelesinde adeta yeniden doğmuş gibi yeniden bir coşkuyla hayata bağlanarak yaşama dört elle sarılacaklardır. 12 Ağustos'ta sizin yönetici gezegeniniz Venüs de Aslan Burcu'na, yani sizin 11. evinize geçmiş oluyor. İşte burada hem maddi konularda hem aşk konusunda çok güzel destekler alacaksınız. Öyle ki bazı şeyler sizin planlarınız dışında gelişerek sizi memnun edici, sevindirici sonuçlara varacaktır. Bir kısım terazi burçları ise iş hayatlarında yeni bir açılım yapabilirler. Ya da bulundukları iş çevresinde rakiplerinin, müşterilerinin dikkatini çekeceklerdir. Daha bir ilgi odağı olacaksınız. Bu da sizin hayata olan motivasyonunuzu, iş hayatınıza olan bağlılığınızı arttıracaktır. Ağustos ayı sizler için çok keyifli bir ay olacak. Çok sosyalleşiyorsunuz, girdiğiniz çevrelerde beğeniliyorsunuz, aranılan bir kişi oluyorsunuz. Bir kısım terazi burçları ise girdikleri bu sosyal çevrelerden yeni bir aşka da merhaba diyebilirler. Bazılarınız aşk ve seks hayatında da hareketlenmeleri yaşayabilirler. Daha bir renklenme, daha bir hareketlenme olacaktır. Güneş bu yönde de sizi çok güzel aydınlatarak destekliyor. 23 Ağustos'tan sonra Güneş Başak Burcu'na geçecek. Sizin de 12. evinizi. 12. ev bizim olaylara müdahale edemediğimiz evimizdir. Oradaki konulara çok müdahale olamayız. Burada arkanızdan dönen dedikoduları, gizli kapalı dönen işlere haberdar olabilirsiniz. Enerjinizde de biraz düşüklük hissettiğiniz anlar olacaktır. Belki de kendinizi biraz inzivaya çekip dinlenme ihtiyacı duyabilirsiniz. Bir kısmınız da çevrenizde olan biten olaylara karşı duyarsız kalmayı tercih edeceklerdir.
Sevgili dostlarım, sizlere şimdi de gökyüzünün önemli olaylarından biri olan Dolunay'dan bahsetmek istiyorum. 12 Ağustos'ta Kova burcunun 19 derecesinde sizin de 5. evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Dolunayın etkileri birkaç gün önce ve birkaç gün sonra da etkisini gösterebilir. Sizin 5. evinizde gerçekleşen bu dolunay sizin çocuklarınız, aşk hayatınız, sosyal yaşantınızla ilgili konularda sizi aydınlatacak, bunları gündeminize getirecektir. Birçok terazi burcu yeni bir aşka merhaba diyebilirler ya da aşk hayatınızda bazı konuların artık netliğe kavuşması sizi mutlu edecektir. Böyle bir mutluluk da yaşayabilirsiniz. Bazı terazi burçları çocuklarıyla ilgili yeni planlar yapabilirler ya da çocuk sahibi olma kararı verebilirler. Dolunayda Satürn'ün etkileri de var. Bu Satürn'ün etkileriyle birlikte bazı terazi burçları yatırımlara yöneleceklerdir. Yeni bir mülk alma olabilir. Zihninizi bu konuyla meşgul edebilirsiniz. Bu konuyla ilgili araştırmalar yapabilirsiniz. Veya yeni bir yatırımda bulunduysanız bu borsa olabilir, bitcoin olabilir. Bu türün bir yatırımınız varsa bunlardaki olan yatırımınızı da geri çekmek ya da başka bir yöne yatırım yapmak gibi araştırmalara girmeniz de mümkündür. Yatırım şeklinizin rotasını değiştirebilirsiniz bu dolunay zamanı. Bazı terazi burçları ise aşk hayatına odaklanacaklardır. Aşk hayatındaki problemleri daha net görerek bunları tamamen çözme noktasında hareket edebilirler. Böyle de bir etkisi olabilir. Genel olarak aşk hayatınızda yeni aşklara merhaba diyebilirsiniz. Ya da devam eden aşkınız, evliliğiniz, birlikteliğiniz daha çok kıymetini anlayabilirsiniz. Daha çok birbirinize bağlanabilirsiniz. Sizin için dolunayın böyle de etkileri olacaktır. Sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar, gökyüzünden aşk, iş ve sosyal yaşantınız için güzel destekler var. Neşeli, keyifli ve daha çok sosyalleşeceğiniz bir Ağustos ayı geçireceksiniz. Umarım tüm günleriniz bir önceki gününüzden çok daha güzel, çok daha keyifli olur. Sizlerle bir sonraki videoda da buluşmak isterim. Siz de benimle olmak isterseniz lütfen bildirim zilini açmayı unutmayınız efendim. Bir başka videoda görüşünceye kadar sağlıkla kalın, mutlu kalın.